Hoş geldin. Bugün seninle kitap okuyacağız. Senin için William Shakespeare'in Soneler adlı kitabını okuyacağım. Umarım beğenirsin. Ben bunu daha önce okumuştum böyle parça parça. Şimdi seninle birlikte en azından tekrar etmiş olurum. Evet, başlayalım o zaman. Çok mutluyum şu anda. Rastgele açacağım. O yüzden belli bir sırayla gitmeyeceğim. Başlayalım. Mesela evet. Nedenle solup gideceksen o denli hızlı büyürsün. Geride bıraktığın ve senden olan birinde. Gençlikte bir gün bağışlayacağın taze kana, gençliğin geçtiğinde benim karnım, benim kanım diyebilirsin. Aklı güzelliği, soyu yaşatmanın bir yolu bu. Aptallık, ihtiyarlık ve çürüme işin sonu yoksa, herkes böyle akıllı olsaydı, insanın kökü kururdu. 60 yıla kalmaz yok olur giderdi dünya. İnsanı huysuz ve çirkin, hatta kaba yarattıysa doğa, yalnız kalsın istediyse, o gitsin meyvesiz yeryüzünden. Ama bak, kimine de özenmiş, kısmetini vermiş. Sana cömertçe verileni cömertçe kullan ve çekinme. Doğa seni işleyip kalıbını çıkardığında kendine çoğalt demiş o kopyayı, sakın kalıbı öldürme. Birkaç dilim suçlu ama olsun. Zaman geçiyor, dedirten saatin vuruşlarını saydıkça, parlayan günün gömülüşünü gördükçe, ürkütücü geceye, gözlerimin önünde, soluşuna baktıkça diri menekşenin simsiyah buklelere gümüş rengi aklar düştükçe, bir zamanlar sürüleri kanadıysa sıcaktan korumuş ve şimdi yapraksız kalmış koca ağaçları gördükçe, yazın yemyeşil ekini demet demet sarılıp bağlandıkça, ağarmış püskül sakallarıyla arabalara yüklendikçe, ister istemez güzelliğin gelir aklıma.
Bilirim seni de aşındıracak, alıp götürecek uzaklara. Güzelden, tatlıdan yana ne varsa uçup gidiyor işte. Çabucak büyüyenleri görüyor ve o hızla ölüyor. Zamanın tırpanı savruldu mu kimse tutamaz önünde. Alıp götürürken seni de taze sürgünden öte. Çok güzel. Çok güzel. Ah, sen sen olsaydın keşke. Ama sevdiğim, ne sen kendine aitsin artık, ne de yaşayan sensin. Ne olur o tatlı çehreni bir başkasına versen. Ve hazırsan kendini şu görünen sona yakında. Bırak da emanet aldığın o güzellik sakın son bulmasın. Onun sonu gelmesin ki sen de kolayca korunabilecekken. İyi düşünmek gerek bugün. Kış günlerinde azgın fırtınalara karşı, amansız ve sonsuz ayazına karşı ölümün. Yine sen kalasın buradan ayrıldıktan sonra. Senin güzelliğini yavrun taşırken bedeninde. Bu muhteşem yuva böyle çürümeye bırakılır mı? Gel, sorumsuz olma. Candan sevdiğim. Elbette biliyorsun. Senin bir baban vardı. Bırak bunu diyebilsin oğlun. Şu aşırı güzelmiş bu. Yargılarımda yıldızlara danışamam. Yıldız falından anlamadığım da söylenemez. Ama uğurlu uğursuz haberler vermeye kalkışmam. Ne bela, ne kuraklık, ne değişkenliğine mevsimlerin. Hiç yanaşmam fal bakmaya, yarınları okumaya. Fırtınadan, yağmurdan, rüzgardan haber vermem. Gök kubbede gördüğümü hep kendime saklarım. Yarınlardan haber olsa da söylemem prenslere. Bildiklerimi senin gözlerinde öğrenirim. Ne biliyorsam o değişmez, yıldızlar anlatır bana. Direnmeye bırakıp soyunu devam ettirirsen gerçekte güzel yan yana filizlenip yetişecek der. Bunu yapmazsan işte falın bilmiş ol ki senin sonun gerçeğinde sonu olacak. Yani kıyamet günü. Bu da güzel. Hep düşünüyorum. Dünyada büyüyen ne varsa bir an tutunabiliyor mu? Yetkinliğin doruğuna. Şu koca sahnede sergilenen tüm oyunlarsa gizliden gizliye hep yıldızların etkisiyle bitkiler gibi çoğalır insanlar görüyorum. Aynı kökten açılır ya da kapanır yolları. Gençlikte kabarıyor, inişe geçince sönüyorlar. Gösterişli günleri silinmeye başlıyor akıllardan. Yeryüzündeki sayıları, yeryüzündeki sayılı günleri düşündükçe o görkemli gençliğin geliyor gözlerimin önüne. Savruk zaman belki çöküşte tartışmaya girdi bile. Gençlik gününü karanlık geceye döndürsek mi diye. Ben senin sevgin için zamanla savaşı sürdürürüm. Yeniden açılıyorum sana.
O ne götürürse senden. Gerçekten duygu dolu. Duygu duygu dolu. Hadi söyle zaman denen bu eli kanlı zorbaya. Savaşmanın daha zor bir yolu yok mu? Benim kısır dizelerimden daha yüce bir yolla çürümeye karşı güç kazanıp direnmiyorsun. Mutlu saatlerin doruğundasın şimdi sen. El bile değmemiş, tohum görmemiş kaç bahçe kim bilir. Boyalı kopyalarından sana çok daha benzeyen canlı çiçeklerine yer verirdi. Hem de severek. Aslında yaşayan kuşaklar yeniler yaşamı yenilerse. Zamanın fırçası ya da elimdeki toy çizimlerim ne iç güzelliğinle ne de dış gösterişinle sen gibi yaşatabilir seni insanların gözünde. Kendine saklama ki kendini sürdüresin varlığını. Kendi canın hünceriyle, kendi canım hüneriyle çizesin kendi yaşamını. Kim kulak verir ki gelecekte benim dizelerime? Yüce erdemlerinle doldurursam ben onu Tanrı bilir tıpkı bir mezar şimdi işe. Şimdi işte göstermiyor değerini, saklıyor ne olduğunu. Gözlerinin güzelliğini yazabilsem bile. Sayabilsem her gördüğümü senle bir bir. Yalan söylüyor der. Gelecek nesiller yine. Böylesi göksel izler olamaz yeryüzünde. İşte böyle. Yılların soldurduğu sayfalarda ne varsa. Çok konuşup az söyleyen ihtiyar gibi küçümsenir. Hak ettiğin övgüler şairin coşkusu denir, küçümsenir. Oluyormuş demek böyle abartmalar eski şarkılarda. Oysa bir çocuğun yaşıyor olsa o gün geldiğinde iki kere yaşardın sen de. Hem onda hem şiirimde. William Shakespeare genelde böyle işte çocuğa çok önem veriyor bence. Yani çocuklar, işte evlilik, hayatın sürdürülebilmesi, bu tarz somut konulara ve gerçekten anlamlı da. Zaten Shakespeare. <laughs> Shakespeare. Telaffuzunu unuttum. Her şeyi yutan zaman törpüle baç. Ben bayağıdır kitap okumuyorum. İyice dilim sürçüyor okurken. Her şeyi yutan zaman törpüle pençesini aslanın. Bırak yesin toprak canım yavrularını. Yırtıcı kaplanın ayır çenesini. Sök keskin dişlerini. Uzun ömürlü anka kuşunu kendi kanından yak. Sen geçip giderken biri sevinsin, kimi üzülsün mevsimlerin. Ne istersen yap, ayağı çabuk zaman. Şu uçsuz dünyaya ve tüm solan güzelliklerine Ama bir hain suç var ki sakın işleme. Saatlerinle sevdiğimin güzel alnına oyluk bakışı, oyuklar açma. Dur baştan okuyayım bunu. Saatlerinle sevdiğimin güzel alnına oyuklar açma. Çağlar ötesi kaleminle çizgiler çekme orada. Yürü git sen yoluna. Ona da ilişme. Nasılsa öyle kalsın. Kalsın ki bizden sonrakiler görsün. Nasıl olurmuş güzel. Elinden geleni ardına koyma. Koca zaman ne yapsam sonsuza dek genç kalacak sevdiğim şu dizelerde. Bazı cümleleri çok karışık, yani oturup üzerinde düşünerek anlaşılabilmesi gerekiyor bence. Son bir sonesini okuyayım. Ben o şaire benzemem. Onun tarzı başka. Boyalı güzel görmesin. Kaleme sarılır hemen. Gök kubbeyi bile alıp şiirine süs diye koyar. Güzel olan ne varsa sayar, döker, güzelliğini anlatırken. Bayılır aklına gelen benzetmeyi kullanırken. Güneşli ay, karalarla denizlerdeki değerli hazineler, Nisan'da ilk açan çiçekler, ne varsa ender olan, şu koca yuvarlağı donatan her güzellik şiirine girer. Ama ben aşkımda, şiirimde de ayrılamam doğrudan. Yine de inan olsun benim sevdiğim de güzellikte aşağı kalmaz cihandaki hiçbir ananın yavrusundan. Gök kubbedeki altın mumlarla yarışmasa da ikinci el övgü tüccarları varsın bol bol konuşsun. Benim satacak malım yok ki. Övgüye gerek olsun. Çok güzel, aşırı güzelmiş bu. Ben bunu alayım. Umarım beğenmişsindir. Şöyle göstereyim. Evet, ay dur. Kendimi tam ayarlayamadım. Şöyle durayım. Şimdi güzel güzel uyu. Görüşmek üzere. Fıstığım. Hoşça kal.